Yunanistan parlamentosu Fransa'dan 2,5 milyar euro değerinde 18 Rafale savaş uçağı alımını öngören yasa tasarısını onayladı. İsrail savunma firması Elbit Systems, Hollanda ordusuna gelişmiş komuta kontrol sistemi tedariki için yaklaşık 24 milyon dolarlık sözleşme imzaladı. Güney Kıbrıs Rum yönetimi ile Birleşik Arap Emirlikleri arasında savunma ve askeri işbirliği memorandumu imzalandı. İran Devrim Muhafızları Ordusu balistik füze ve insansız hava araçlarıyla geniş çaplı tatbikat düzenledi. Türkiye, Azerbaycan ve Pakistan savunma ve güvenlik alanında işbirliği kararı aldı. Yunanistan'ın en büyük askeri araç firması Elvo İsrail'e satıldı. Hindistan Kabinesi Güvenlik Komitesi, Hindistanlı havacılık firmasından 6,5 milyar dolarlık savaş uçağı alımına onay verdi. Çin ordusu yeni keşif saldırı robotunu tanıttı. Avustralya ordusu envanterindeki Tiger helikopterlerinin yerine Apache helikopterlerini alacağını açıkladı. ABD Dışişleri Bakanlığı Kuveyt'e yaklaşık 4 milyar dolarlık Apache helikopterleri satışına onay verdi.